Arkadaşlar annem hindilere şöyle iki tane yumurta kaynatıyormuş. Daha doğrusu sofradan attı. Şöyle iki tane yumurta kaynatmayı şöyle hindilerimize verelim. Bakalım yiyecekler mi? Bunlar da oraya araya doğru gittiler ama. Neyse biz koyalım, onlar yesinler. Biz burada incir toplarken inek de suyunu içer, bunlar da dolaşıyor. Arkadaşlar bugün yağmurlu ama şu an yağmur arada çileye geçiyor. Şöyle incirimizi topluyoruz. Bu yemelik değil, reçellik incir arkadaşlar. Öyle yemeliğe kalksayız çok öyle şey yoktu yani, değil mi baba? Ama güzel reçeli oluyor. Biz de onu yapacağız şimdi. Yavaştan topluyoruz. İneğimizi suyunu dolduruyorum arkadaşlar. Dünden biraz kalmış. Bu şimdi var ya, bu düşen incirleri inek var ya direkt hüpletiyor. Epey rüzgar da baya baya var yani. Alaca. Oğlum her yeri dağıtmış yine ya. Arkadaşlar ineğimizi çıkartacağız şimdi de. Ondan önce alacayı yerine koymamız lazım. Heh, heh. Hadi. Heh. Dur kızım. Bana vuracak. Heh. Salıvereceğim kızım seni, dur. Heh. Alacayı koyalım yerine. Alaca geç. Dur. Hadi. Geriye geç. Geç geriye. Hadi. Geç. Hep poşetleri, küre, müre, her şeyi yıkmış buraya. Her şeyi. Hadi geç bakalım. Şimdi arkadaşlar önce buradaki inciri altına bakıyor. Burada var mı yok mu? Ondan sonra buradan doğru ikinci durağı babamın orası. Babamın oradaki topladığı incire bakacak şimdi. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Nadir Soyal YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Bu arada kanalımıza yeni gelen abonelerimiz hoş gelmişler. Sefalar getirmişler. Herkese çok çok desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum dostlar. Bugün ne yapacağız köyde, köy hayatımızda bugün ne yapacağız, ne yaşayacağız arkadaşlar? Şöyle kısa bir özet geçelim. İneğimizi çıkardık. Hindilerimize yumurta verdik. Babamla da beraber şimdi incir toplayıp annem falan incir pekmezi yapacağız. Reçeli yapmıyoruz. Bu annem pekmezini yapalım dedi. Aleykümselam. <laughs> Bakalım dolu dolu bir köy hayatı videosu başlıyor arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, hep puan atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Babamla beraber şu incirleri toplayalım. Zaten babam bayağısını toplamış. Bugünkü incir pekmezini yapacağız Allah'ın izniyle diyelim. Şöyle videomuza başlayalım. Alaca da damdan doğru bağırıyor. Anasını çıkardık ya. Şimdi çıkacağız mı baba tepelere doğru? Ama onlarda da iyi incir var ya. Güzel incir var. Önce küçük bakraçlara. Babam şöyle inciri toplamış. Düşenleri de yer, zeytin yer, sıkıntı yok.
Hiç önemli değil.
Çıkayım mı baba? Sen benden biraz daha hafifsin mi?
Bak bakacağım bakay.
Ben sana şu babama ufak bakıcı verelim. Şundan yürü.
Ama gidelim.
Heh.
Da bunun dalları ince biraz. Ama dediğim gibi arkadaşlar yenebilecek incir değil. Tamamen reçellik ya da pekmezlik. Eyvah. Baba pekmezi bunun şey oluyor değil mi? İçinde tanesi olmuyor.
Ha, pekmez olacak işte.
Biraz da böyle arkadaşlar bazıları fazla olanları içi kurtlanmış. Onları ayıracağız tabi.
Yok be, kurtlanma yok.
Yok mu? Annem biraz kurtlanmış diyordun.
Vallahi nerede göreceğiz bunu?
<laughs> Kurtlanmış falan dedi de o yüzden öylelik kaldı biraz. Evet arkadaşlar, sabahtan koyunlarımızı çıkardık. Komple kömesi etrafını, havuzu etrafını, her yere ilaçlama yaptık dün. 400 TL'ye ilaç aldım arkadaşlar. Bir pire ilacı. Bak bak geliyor. Bir de bizim topladığımız inciri yeriz ya.
Oğlum yedi mi?
Onları ye.
Yedi mi lan? Toplayacağız dibine. Yedi mi?
O onlar çürük olanlar.
Pekmez olanlar fark etmiyor. Çiğ
Baksana incirler iyiydi. Suya çekti hayvanı. İyi, iyi bir şekilde su içiyor şimdi. İncir yaktı. Arkadaşlar fazla tatlı yiyince hani insan su içer ya. Zeytin kızımız da incirleri yedi yedi. Şimdi de suyunu içiyor. Sabahtan gerçi yem yedi de. Alaca da yanındaydım. Bu sabah sağmadık. Bu sabah tamamen sütü alacaya bıraktık. Akşam belki savarız, belki sağmayız. Gerçi her zaman diyorum arkadaşlar. Biz evde süt lazım oldukça ineğimizi sağıyoruz. Onun dışında süt de satmıyoruz tabi. Tabi alaca sütten ayrıldıktan sonra sabah akşam savar. Tereyağımızı yaparız, peynirimizi yaparız. Değil mi baba?
Alalım.
Aynen, yoğurdumuzu yapıyoruz.
Bol, bol düşüyor ya.
Yoğurdumuzu yapıyoruz. Yoğurtsuz bırakmıyoruz. Bu alacanıyı da sütünü almak istemiyoruz. Hayvan herhangi bir zayıflama yapmasın. Öyle şey olmasın diye. Babam incirleri toplama devam ediyor. Dallar ince olduğu için arkadaşlar ben 90-96 kilo aralığında gidip geliyorum. O yüzden babam çıktı buraya. Babam toplaya. Dallar bayağı bir ince ve hafif. Baba şu tarafa giden dalları var ya, kışa kesiyorum ya da budama zamanında. Çünkü tellere değiyor. Değil mi? Arkadaşlar şöyle zeytini yemesine ben yine de izin veriyorum. Birkaç tane tadım oldu mu baba? Bak, baba bak şuralarda, şu kenarlarda daha çok var.
Ya onu dök de.
Şunu arkadaşlar ooo. Maşallah babam bayağı toplamış. Ben de şöyle yerden kenarlardaki dallardan topluyorum ara ara. Ondan. Bak bu şurada şu dalı çekebilse, şu ince dalı kendi.
Bunu da çekeceğiz de.
He?
Bunu çekeceğiz de şimdi.
Orada da çok var. Eğer onu oradan çekebilsek. Bak o tepesinde de çok var baba. Dolu. Baksana babamız zor çekiyor arkadaşlar. Oraya buraya gidiyor. Eğer ben çıkarsam ya kırılır ya da ne olur bilmiyorum.
Hemen arılar da geldi. Gel gel. Gel. Çüt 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 çüt. Arkadaşlar <laughs> zaten buraya düşenler var da bakın şu kasanın üzerine düşenleri onları atıyormalı onlara. Onlar da oradakilerden yemeye çalışıyorlar. Bakın şöyle yakınlaştırayım size. Baba gidiyor suyu. Veya yattı aşağı. Baksana. Ama tam yerini buldu şimdi. Bu ağaç işleri tehlikeli oluyor ama çok da yüksek değil arkadaşlar. Ben de şöyle şöyle kenarına basıvereyim. Babam oradan öyle toplasın. Arkadaşlar motoru çalıştım ama motor bir türlü çalışmıyor. Yaptırmadan daha güzel çalışıyordun. Şimdi hiç çalışmıyor. Babam da gegük yapıyor şimdi bir tane incir dallarını çekmek için. Ben de merdiveni karşıya koyuyordum. Biraz kalın ama yani çok işi yok değil mi baba orada? Biraz daha ince olsaydın. Bakın söğüt ağacına bakıyor dostlar. Söğüt ağacı burası eskiden derenin sıfırken mesela bu dereler böyle
Tamam. Uzunluğu bırakıyorum diye kısasını bırakmışım.
yapılmamış haldeyken bura komple böyle söğüt ağacıydı. Yine onlardan kalan tohumlarından bakın söğütler yine bitti. Söğüt ağacı demirin neresinden doğru böyle gelmiş bakın. Biz de hiç dokunmadık. O şekilde büyüdü. Ha, o iyiymiş baba bak. O senin he.
Bu tarafını bırakacaktım. Buraya boşuna sen aldım doy vardı.
Aynen o senin işi görüyor. Görüyor da biraz kısa sanki orayı gancası.
Şu şundaydın ya. O zaman çok iyiydi.
Neyse ya zaten çekeceği 2-3 dal var. Çoğunu topladık. Sen incirleri nereye koydun? Topla illa bir de incirleri.
Şu üstünde.
Ay, komesi üzerine koyayım mı? Şuna gerek yok. Alacağım onu da.
Hangisi?
Evet, hanım adı <laughs> iniyor şimdi. Hani çiçekler içinde ne güzel görünüyor şöyle ha burası. Gelecek mi incir toplama?
Hadi geç.
Kapıyı açık ha.
Bunlar temizleyecek senden. Hepsi de mahvetmiş bunları.
Hadi sen şuraya çıkıp da şuraya varsa çekiyor oralar.
Zaten bunlar da satılacaklar arkadaşlar. Bakın satılık olan civcivlerimiz bunlar bir 4-5 tane sattık. Tek bir 10 tane daha isteyen oldu. Onları da verdik işte. Verdik derken anlaştık, vereceğiz bunları. Ondan sonra 3-5 tane daha kalıyor.
Şuradan şuraya vereceğim.
Burası tamamen temizlenmiş oluyor. Şu horoz çok güzel ya. Gırgırlı var bir tane. Onu bırakırız belki.
Oo maşallah kan bekle güzel.
Hı hı.
Bunları
Baba dayayayım şimdi oraya şey.
sen dayamayacaksın hadi bak şuraya çıkacak. Ben sana dalı çekivereceğim, sen de
Bak şunu.
Baba o beni çekmez, imkanı yok.
alacaksın. İmkanı yok. Mücadele.
<laughs> Hayır baba.
Yeter onu çekme.
İmkanı yok ya.
<laughs> Vallahi çekmez.
Bu niye çekmeyin seni? Bu imkan.
Çürük baba o.
İmkanı olmayacak. Bunu niye var?
Bak bakalım. Çürük o.
Bak şuraya basacak çekecek. Bak şöyle şuradan alalım acaba bunları.
Bu benim kırıldı baba bak. Ben sana diyeyim çürük.
Kırılmaz, niye kırılsın ya?
Komple çürük bu. Bak gitti işte.
Altındaki.
Altındaki olur mu baba ya? Çürük bu. Bu kırık bak.
Şunu boş ver.
Kırıldı bari. Bak
Ya şuna dans etme, incirleri dökecek ya.
Şuna bak. Heh, yırttık bak. Çak da yırtıldı.
Bunları ele çekilisi yapacağız. Bak toplanıyor ele.
Şöyle çık bakayım hadi şunu.
Aynen <laughs> bunları kurtarmış ki. Bunlar iyi anne.
Anne bunları mı görüyorsun hadi?
<laughs>
Üstünden onu dağılmıyorsun.
Bunlar maşallah iyi incir var bu olay. Doğacak galiba bu.
Topla Allah ne verdiyse.
He? İncir hasatımız. Hani ekran kararırsa ekrana dokunma, tamam mı?
Hı hı.
Kararırsa yoksa kapanır. O Yuvayı da kırdık ya. İçine bir şey girer mi ki akşam? Ben onu tamir ederim biraz. Oo, şuna bak ne biçim ağzını açmış. Anne biz bunu böyle deneli yapsak ne olur?
Şu ortaya koysana hadi şunu.
He?
Deneli Nadir neye yetecek o?
Öyle öyle boş ver sen.
Şeyle yaparsak daha çok oluyor.
Tabii bekmez.
Deneli olmaması gerek. Bunlar çok sağlam değil.
Deneli bekmez yok mu evden? Ondan yap.
<laughs> Arkadaşlar incirimizi toplama işlemimiz bitti. Şimdi güzel bir şekilde şöyle kara tencerede çıktı ortaya. Annem bunları ayarlarken şöyle sacağı altına odun götüreceğiz şimdi babamla beraber. Köpeğe mama vermesini unuttum arkadaşlar. Bu da bitti bak size az bir şey kaldı. Bunu hepsini döküvereceğim şimdi. Hani üzerine basası bak çivi var orada. Bunu yıkayacağız mı anne? Nasıl yapacağız şimdi?
Yok içine koyacağım. Ne yıkayacağım?
İçine koyacağız, su koyacağız, kaynatacağız değil mi? Tamam. Zaten temiz ya, doğal. Ben sana odun götürüvereyim bakalım. Arkadaşlar Tony'ye mamasını verdim. Şöyle suyunu bitirmiş bakayım. Su verdim Tony'ye de. Bu arada geldi zeytin de su içiyor. <laughs> Şimdi zeytine suyu içmesi bittikten sonra biraz su vuracağım şöyle serinlesin diye. Gerçi büyük ihtimal hemen kaçacak da. Neyse içsin bakalım. Maşallah.
Herhalde inek bir su iç işte benim bir haftalık içtiğim suyu içer dostlar diye düşünüyorum. <laughs> Bilmiyorum tam olarak da. Hadi zeytin. Hadi kızım. Heh. İçme işi bitti. Duracak galiba. Ha, şöyle serinde ve oh. Hadi kızım. Gitti. Aslında yıkayıp da bağlayıp da yıkasak güzel olacak. Şöyle sağdan soldan bulduğumuz odunlardan götürdük. Tekrardan dün ağla tuttuğumuz yerde kuru gazuklar var. Onlar da işe yarasın diye el arabasıyla babamdan gideceğiz. Babam da dinleniyor şimdi orada biraz. Bakın ateşi şöyle korunaklı yere yaktık. Herhangi bir yere ateşe gitmesin diye önlemimizi aldık. Her tarafı beton şöyle. Bu şekilde incir pekmezimizi yapıyoruz.
Hep de burada pişireceğim ben ömrüm varsa var.
<laughs> Neredeyse düştüydüm. Şuna takıldım geri geri giderken.
Su da hazır.
Anne, şimdi nasıl olacak bu reçel şey pekmez?
Ha. Pekmez pişecek, süzeceğiz, kaynatacağız, şeker atacağız.
Şimdi incirleri koyduğu kazana su döktü mü?
Tabii bir vakası koyduk ya.
İncirleri kapatacak kadar mı yoksa bir bakraç mı?
Kapatacak kadar bak üç tane bir şey.
Tamam. Ondan ne kadar kaynayacak şimdi bu? 1 saat, 2 saat.
Pişecek kadar kaynayacak. Bir saat mi ne yapacağım?
İyi gidecek kadar.
Ezilecek kadar.
İncilecek kadar.
Ondan sonra şeyden geçireceğiz.
Ha, süzekten yine koyacağız.
Süzekten geçireceğiz.
Zeytin kaynayınca şeker atacağız.
Ondan sonra kavanozlara basacağız.
Evet.
Tabi arkadaşlar ben size bunu aşama aşama göstereceğim.
Balını yapacağız bunun yanından değil mi?
He?
Balını yapacağız değil mi?
Her şey yeri ayrı da daha ısınmamış. Şöyle göstereyim arkadaşlar bakayım. İncirlerimiz. Dene dene yapsaydık daha güzel oldu ya diye düşünüyorum.
Dene dene geçecek abi.
Dene dene reçel yapmaya gerekiyor. İncirler de biraz sana şey değil.
İncirler garanti değil. İçleri de güzel değil.
Ama ikinci de olursa ondan reçel yaparız Nadir. Daha çok ya tepesinde.
Pekmez yapacağım ben.
Bu etikinde yok ya. Hiç yok. Hep kurumuş daha.
Bu yankini boş versin. Onda daha çok olmayan var ya.
İyi bakalım inşallah olursa suluyoruz bakalım da. Ara ara dibine bir bakar su döküyoruz dostlar. Arkadaşlar el arabasını şuradan doldurduk. Buradan aşağı indirdim şimdi. Babam da güzel bir şekilde sarı var ya. Buradaki eski ağlarımız. Bakın eski ağlarımızdan çıkan kurumuş, tam yanmaya hazır odun parçaları. <laughs> Güzel bir el araba düzdük babamdan. Birkaç tane uzun olan var. Babam onları sırtında götürecek. Ben de el arabasından bunu yavaş yavaş indireceğim. Şöyle bakalım önümüzde şöyle uzun bir yol var. Yama aşağı. Ama güzel sardığımızda da pek döküleceğini zannetmiyorum değil mi baba? <laughs> Bayağı güzel sarmamız lazım ama.
Nasıl?
İyi odun çıktı. Ben bu kadar beklemiyordum ama. Baba ek olmayan yerden sar var sen. Şey olmasın diye.
İşte okuyorlarsa.
Bir. Ha. Ya da oradan düğüm at baba bir tane. Ekler kop var ya. İp götürmedik. Bostanda şunu bulduk da arkadaşlar. Çuvalı içinde vardı palas parçası. Bundan bağlayıveririz dedik. O da bakalım işimizi görecek mi, görmeyecek mi bilmiyorum. Bu da.
Arkadaşlar orada yatıyorlar. Biz de odunumuzu şöyle düzdük. İki tane uzun vardı. Onu babam aldı. El arabasından da bunu ben eltiyorum. Annem de aradı. Siz nerede kaldınız diye. Kazanın altında odun kalmadı diye. Biz de hocayla sohbete daldık burada. Koyun muhabbeti yaptık. Nasip olsa iki tane daha alacak belki o. <laughs> Biz gidince biraz fazla eğlendik onlardan ne ya. Arkadaşlar bakayım biz onlardayken annem böyle çuval almış. Delikli çuvala. İnciri süzmüş. Bu şekilde bakacaklarmış. Oradan da annem bakın yazmayla, çok ince bir yazmayla güzel bir şekilde incir pekmezi bu şekilde oluyor işte. Böyle güzel güzel geçiriyor. Bu yazmadan bunu geçirmeyince anne olmuyor değil mi? Yoksa içine şeyler düşüyor değil mi?
Bunu bak karıştırırız ya.
Çekirdekleri falan düşüyor.
Şunu karıştırırız kepçeyle. Şunun içine.
Buraya mı anne?
Durun.
He, altı tıkanı var ya.
Yavaş. Durun.
Arkadaşlar annem kırmızı olmuş da bir an önce şunu yapalım.
Durun.
Arkadaşlar reçelimiz şöyle, pekmezimiz boyuna reçel de isim geliyor. İncirden hep reçel yapıyorduk yani. Reçelimiz böyle kaynıyor. Babam da eve çıkmış. Ayran yapmış arkadaşlar. Kendi mahsulümüz, kendi ineğimizden, zeytin kızımızdan. Bu ineğe bakayım duruyor mu damı yönde?
Şurada o.
Geziyor değil mi onlar da? İyi, bir yere gitme. Arkadaşlar buz gibi iyi gidiyor. Bugün de hava çok sıcak, alaçağı var. Hava bulutlu, yağmur yağmak istiyor ama yağamaya. Biz de mesela alaçağı var diyoruz. Hava sıkıcı ve bunaltıcı. Ama pekmezimizi yapmaya devam.
Gel.
Gel kızım gel. Zeytin gel. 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 Arkadaşlar zeytin ta nereye gitmiş? Şöyle alacanın altını temizledim. Suyunu doldurmadım. O zamana kadar. Gel kızım gel. Gel. Sana şimdi yem vereceğim. Samanı üzerine güzel karnıyı doyurur suyu. Buralarda bir şey yok arkadaşlar. Her yer kupkuru baksanıza. Koyunlar bir şekilde karnını doyuruyorlar da. Gel bakalım. Geç hadi. Ama yem yok. Yem vereceğim sana şimdi. Seni bağlayayım önce de. Haydi. Haydi kızım. <laughs> Hayalleri suya düştü şimdi de. Tabii yem vereceğiz. Gel bakalım. Arkadaşlar artık alacamız büyüdü. Bakın yem verince, yem döküverince doğru yeme gidiyor. Bu arada da yemimiz bitmiş. Koyunlara arpa ezmesi alıvereceğim bir çuval. Şimdi sipariş vereceğim yemci gelmeden. Bir çuval bızağı büyütme yemi aldık buna. Yok, bızağı başlangıç dedik. Artık bızağı büyütmeye geçeceğiz. Tosunumuza bir çuval buna bızağı büyütme vereceğim. Bir çuval da iner besi yemi, tavukları yemi var. Artık arkadaşlar ayağıma falan dal var ya bu. Bu üçkağıtçı var ya, bu üçkağıtçı. Eskisi gibi değil artık. Nerede baba?
Şeker katma zamanı geldi değil mi? Bu bir yemci aradım şimdi. Bir çuval arpa ezmesi, bir çuval besi yemi, bir çuval da bıza büyütme aldım. Başlangıç artık 20 kilo yedik, 20-30 kilo. Evet. <laughs> Bunu kış günü bal gibi yiyeceğiz. Değil mi?
Ha.
Kış günü bal gibi arkadaşlar. Buradan bunu tüketeceğiz.
Etkini süselim içine.
Dur tamam, hiç taksın.
Bunları hepsi kışa hazırlık.
Biz bu ikinci değil mi yapışımız?
He?
Da evvelki sene de yaptıydık.
He he.
He, evvelki sene.
Evvelki sene reçel mi yaptıydık?
Bayağı uzun oldu. Yok. Pekmez yaptık. Reçel de yaptık da pekmez.
Bak siz arkadaşlar şuna bak, mis gibi vallahi. Arkadaşlar ateşi az atıyoruz. Bir anda odunu fazla atmak istemiyoruz. Çünkü o zaman kaynaya. Böyle avur avur az odun atarak kaynatıyoruz. Şimdi babam bir tane kabak yarıştırmış, ona bakalım dedi. Bayağı da büyük. Değil mi baba? En büyük kabak o mu? Bir tane de ağaçta olmuş, şöyle aşağı sarkmış kabak ağaçtan doğru. O da çok büyük. Hani bakalım, merak ettim şimdi, onu hiç görmedim ben.
Bu modelden hiç denk gelmedi işte.
<laughs> Ona baksanız arkadaşlar, bağları ne uzamış bunları ya. Şöyle şunu da göstereyim size. Bak patlıcan da var. Bu patlıcan da güzel burada, kocaman olmuş. Bahçede.
Marul var.
Nerede o kabak? He.
Neyse boydan boya.
Ay maşallah, o ne la?
İki hiç olmadı bundan.
Ey maşallah. Arkadaşlar şu kabağı büyüklüğüne bakıyor. Hatta şöyle göstereyim size şuradan doğru. Şunu kırıldı mı? Şunu da kırmalım da şu kırıldı galiba yaprağı. Şöyle. Çok çok büyük. Bundan bir tane mi var? He? Bundan bir tane var değil mi? Bayağı büyük yerleştirmiş. Kocaman olmuş. Evet, kabakçı. Her sabah yiyoruz. <laughs> Bak gerçekten de çok büyük anne. Bir kucak uşaktan fazla.
Aynen gitti bak.
Arkadaşlar bakın, incirler orada süzülmeye devam ediyor. Şu biraz çürükmüş ya. Şöyle domates aldım da bak, içeri domatesler. Bunları şöyle yemesi iyi oluyor. Hı hı. Sanki var ya bunlara şeker atmışlar anne. Öyle tatları var.
Akşam namazını bulmaz değil mi bu?
Ne akşam namazı kadar? Saat 2.
Çok güzel. Arkadaşlar şimdi çatıda bir arıza var. Çatıya çıktık. Hazır çatıya çıkmışken şöyle size köyümü de göstereyim. Bakayım. He. Bunlar cebimde.
Şey var, ısıtıcı var, ısıtıcı motor. Babam da aşağıda. Okey arkadaşlar, bizim çatının görüntüsü böyle. Şimdi şurada güneş enerjimiz var. Gerçekten köyde yaşayan ya da müstakil evi olan herkes bundan koydursun arkadaşlar. Elektrik parasından acayip bir şekilde kar yapıyorsunuz. Hem de su ısınıyor. Yani şundan günde 10 kişi peş peşe banyo yapsın. Bu sıcak su bitmez hava güneş olduğu sürece. Yani bakın şu sıcak su borusu arkadaşlar. Şöyle buradan patlamış bu. Çok az bir şey akıyor ama su boşuna akmasın. Tamir edeceğiz bunu. Babam da geliyor. <laughs> Takıp tutuşacak şimdi. Şimdi keselim onu, <laughs> boşaltalım baba. Bıçağı çıkar bakalım. Şuradan dur, şuraya oturayım şöyle. Buradan da manzara çok güzel. <laughs> Bunu da yeni aldık. Köyde bayağı acayip bir şekilde lazım oluyor değil mi baba?
Olması şey göremiyorsun ki.
Baba nereden keselim?
Şuradan keseceğiz bir yerden.
Bizim yaptığımız bak arkadaşlar şurada ek yeri var. Onu göstereyim size.
Bunu komple atacağız işte.
Şurası oradan koyuyor. Biraz daha aşağıdan kes baba. Elimizde hortum var nasıl?
Keseceğiz gene akarken. Kaç oradan kaç.
Sıcak su.
Sıcak su.
O soğuk su değil değil mi? Sıcak su. Kiremitleri kırmayalım da. Heh. Heh. Bak arkadaşlar. Çabucak boşalıyor ya.
Sıcak bak bak.
Oo, kaynar su yanıyor. Vallahi el değmiyor. Acayip bir şekilde. Çok farklı. Bakacağız arkadaşlar. Şu lambalar ısıtıyor bunu işte. Geçen kış 7 tanesi patladıydı dondan dolayı. Baba onu güzel gazlayacağız şimdi. Ayakları kayıyor baba. Oralarda fazla şey yapma. Oralarda fazla dolanma. Manzara böyle. Arkadaşlar şimdi orada hortumlarını kestik. Damla damla akıyor değil mi baba? Tamamen kurumadan kaynak da yapılmaya. Babamın tıraşını ben yapıyorum. Şöyle bir de yavaş yavaş şöyle tıraş yapalım dedim babama. Okey arkadaşlar. Bu <laughs> askerde öğrendim ben tıraş yapmasını. Gayet de kendimize yetecek kadar. Yani babamın tıraşını güzel yapabilecek şekilde böyle. Yani hem çekim yapıp hem tıraş yapabiliyorsam ben bu işi artık ustası olmuşum değil mi baba?
Yapıyorsun.
<laughs> Şöyle. Tabi aramızda bizi <laughs> kuaför olarak izleyen ne varsa, benim kuaförüm var Sedat kardeşim izliyor, sana da selam olsun. Bakalım yaptığımız tıraşı beğenecek mi? Ustamız yorum yaparsa <laughs> sevinirim. Tüm kuaförlerimize de selam olsun. Bu arada.
Anne babamı tıraş yapıyorum. Yaptık da yapamadık. Suyu akmasını bekliyoruz. Baksana yola doğru uğramış su. O kazanın içindeki su anne. He he, babamı tıraş yapıyorum ben şimdi.
Tıraş yapınca yaparsın.
He he, iyi hadi görüşürüz. Arkadaşlar babamı tıraş ettim. O zamana kadar damla damla akıyordum. Hem o damla gitsin diye bekledik. Dur düşmeden şöyle bir tık aşağı ineyim. Oradaki damla şu an kesildi bakayım. Şöyle kesik hortumdaki damla kesildi. Dedim ki kesilecek gibi değil. O zaman işte sürekli damlıyordum. Bari dedim şuradan bir tane şu lamba bakayım. Bir tane lambayı çıkardım. Çıkaram dedim. O zaman kesildi dedim. Hava yaptığı için böyle oldu dedim ama dünyanın suyu varmış daha içinde. Kaynar su. Şu an bakayım o kaynar su buraya doğru böyle dökülüyor. Bu arada arkadaşlar şöyle gidelim. Baba, babamı da tıraşını yaptım.
Ha, geliyor bak ya.
Sizce nasıl olmuş?
Zaten bir arada bacaya temizle bana.
He he.
Kalori bacasını.
Bak azaldı bayağı baba.
Öyle bitti.
Aynen arkadaşlar, bu işler sıkıntılı işler. Hemen dediğiniz gibi şıp da yapay gideyi yok. Önce birinciyi yapalım, ondan sonra mı keselim diyorsun? Arkadaşlar şimdi ısıtıcıyı ısıtıyoruz. Çok şükür su kesildi. Şöyle göstereyim. Bu arada da şöyle hava kararmaya başladı. Arada da gök gürlüyor. Bir an önce şundan şunu birbirine kavuşturacağız. Tabi bu arada ek boru kullanacağız. Şöyle de manşonlarımız var. İki tane şundan. Bunları bir an önce yapalım. Daha ısınmamıştı baba. Daha çok erken.
Gelmeyi ha.
He?
Kesildi şu.
Işık yanıyor ya. Çıkmıyor mu? Soğumasın. Birden hava karardı. Değil mi anne? Gök gürlemeye başladı. Şimdi yavaş yavaş yağmur da başladı. Çatıdaki işimizi alelacele bitirdik. Şöyle bir tane yarım, bir tane küçük. Bir de 1, 2, 3, 4, 5, 6, toplamda 7 kavanoz diyebiliriz değil mi? 7 kavanoz pekmezimiz geldi. Şimdi hemen koşalım, diğer işlerini yapalım dostlar. Havuza giden kablo var ya, onun ek yerlerini yapacağız. Şöyle bunları mı keseceğiz? Bak ya o. Çok güzel yağmur yağıyor şöyle. Bakın şöyle göstereyim size. Oh, biraz başımıza yağmur yağsın ya. Vallahi Rabbim bereketini inşallah böyle sabaha kadar yağsın. <laughs> Yağmur yağıyor arkadaşlar. Rabbim bereketini verdi. Şöyle çok güzel. Şu taraflar açık ama hava şöyle bak bakalım. Şöyle şu arka taraf çok karanlık arkadaşlar. Bu şekilde. Koyunları yemlerini verelim. Koyunlarımızı güyelim. Daha fazla ıslatmadan. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bol bereketli, yağmurlu bir akşamdan Allah'a emanet olun.